Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu iki şiş çalışmanın nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Bakın şöyle şu şekilde gözüküyor. Yapımı da gayet kolay olan, arkası da bu şekilde görünen bir çalışma arkadaşlar. Evet, ne yapacaksak onun boyutunda arkadaşlarım 3, 3, 3 ve katları şeklinde ya da 4 ve katları şeklinde ilmekler atmamız gerekiyor. Şimdi bunu yaparken Kartopu No 1 isimli şöyle ipi kullandım. Şimdi yine aynı şekilde bir farklı rengini kullanarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Şişim ise 3,5 milim olacak arkadaşlarım. Evet, hemen geçelim yapımına. Dediğim gibi 4 ve katları şeklinde ilmekler atarak başlayalım. 2 de kenar ilmeği atmamız gerekiyor arkadaşlarım. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi birer tane de kenar ilmeği atalım ve örgümüze başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi ilk sırada aldım kenar ilmeğini, normal olarak ördüm arkadaşlarım. Yanına gelen 1, 2, 3 tanesini düz bir şekilde ördüm. 3 tanesini. İpimi öne aldım. Dördüncüye arkadaşlar şu şekilde 1, 2 tane doladım. Üçüncü de geçirdim içerisinden. Arada şöyle 3 tane 1, 2, 3 tane düzden ördüm. Dördüncüyü 1, 2 doladım, içerisinden geçirdim. Daha sonra yine şöyle 1, pardon, düz öreceğiz. 1, 2, 3 tanesini bu şekilde ördüm. Dördüncüyü yine içerisinden geçirdim. 2 tane üzerine dolayarak aldım yani. Şimdi kenar ilmeğini normal olarak örüyorum arkadaşlarım bu sırada.
Bu ilmeği ise örmeden takıyorum bu şekilde. Yanına gelen 3 taneyi yine tersten örüyorum. Aradaki 3'ü. Diğerini takıyorum. Üzerine 2 doladıklarımı takıyorum arkadaşlar. Şimdi arkada da yine aynı şekilde iki doladığımız ve az önce atladıklarımızı yine aynı şekilde atlıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini düz olarak 1, 2, 3. Bakın öne aldım ipimi, takıyorum onu. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3 takıyorum. 1, 2, 3 onu takıyorum arkadaşlar ve kenar ilmeğini de taktım. Ve bu şekilde oldu. Şimdi bütün ilmeklerimizi şöyle aldım ve bunları arkadaşlar düz örüyorum bu şekilde. Diğerlerini yine tersten örüyorum. Bu sırada örüyoruz artık. Bunu düz ördük. Diğerlerini normal örüyorum tersten. Düz örüyorum. Tersten örüyorum arkadaşlar. Şimdi yer değişikliği yapacağız. Bu sırada şu bir tanesini şöyle göstereyim hemen. Birbirlerinin üzerlerinde değiller arkadaşlar. O yüzden yer değişikliği yapacağız. İlkini tersten ördüm. Aradaki üçlünün orta yeri burası oluyor. Şimdi onu aldım, ipimi öne 1 2 tane doladım ve takıyorum bu şekilde. 1 2 3 tanesini yine düzden ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 doladım ve takıyorum. 1 2 3 İpimi öne alıyorum. 2 dolayıp takıyorum arkadaşlar. Kenardakileri de artık düzden örüyoruz. Şimdi arttırdığımız ipleri 1 2 bunu hemen yine çıkarttım, taktım. 1 2 3 çıkartıyorum, takıyorum. 1 2 3 çıkartıp takıyorum arkadaşlar. Bu sırada da aynı işlemi yine yapıyoruz. Düz örüyoruz aradakileri.
Şimdi burada bir gittik geldik. Bu sırada tersleri yine tersten örüyorum. Bu atladığım ipimi düzden örüyorum arkadaşlar. Yine arkaya geldik. Yine aynı şekilde bakın aldım. 1, bu defa bunu da alıyorum. 2, 3. İlk sıradaki yerimizi yine 2 dolayarak alıyoruz arkadaşlar. Arada 3 tane 1, 2, 3, 1, 2 hemen takıyorum. 1, 2, şöyle 3 ve bunu yine 2 dolayarak aldım ve çıkartıyorum. İlk sıraya gelmiş oluyoruz bu şekilde yaparak ve hemen yine taktım. Bunu geçirdim bu tarafa. Aradakileri 3 tane tersten örüp arttırdığım ilmeği takıyorum. Ve modelimiz işte bu kadar kolay bir model arkadaşlarım. Ve görünümü de gayet güzel, böyle yağmur damlasına benzeyen bir model oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, modelimiz bu kadar yapımı kolay olan bir çalışma, bir model. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.